Evet arkadaşlar, papatyalı motiften çanta yapımının ikinci kısmına, Part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi ben buraya hazırladım birleşimi. Şöyle size göstereceğim. Size de göstereceğim şey bu. Bunu birleştirme kısmını göstereceğim bu videomda. Motifler nasıl birleştirilir? Çok şahane. <laughs> Hepsini bir arada öğreniyoruz. Çok güzel oluyor bence. Şimdi bu motifi yapmıştım bir önceki videomda ama arkalarını temizlemeyi göstermemiştim. Bu ipler sarkıyor böyle. Bunları böyle gizleyerek arkalarına o şekilde örmüştüm. Bazıları böyle açıkta kaldı. Gizlediklerimin uçlarını keseceğim ama bunları da nasıl gizleyeceğinizi göstereceğim şimdi size. Örgü iğnemizi alıyoruz. Uçlarını birazcık fazla uzun bırakıyorum ki bu şekilde gizleme işlemi yapabileyim diye. Bunu çok ince bir tığla da yapabilirsiniz ama en pratiği bu iğneyle yapılması bence. Ben çok seviyorum. Şöyle geçirdim ipimi. Şimdi buradan arkasından, önden gözükmeyecek şekilde, zaten aynı renk gözükse de bir sıkıntı olmaz da yine de böyle arka kısmından şu şekilde birkaç tane ipten geçirsek yeterli oluyor. Şurayı iyice sıkıyoruz, orta noktayı ve iğneyi geçiriyoruz. Bu şekilde gizlemiş oluyoruz bunu. Şuradan keseceğim. Kesmeden önce bir tane daha ipim var. Onu da gizleyeyim. Şu pembe ip en son bıraktığım ip. Bunu biraz kısa bırakmışım ama yine de yapılabilir. Şöyle ipimi geçirdim. Şimdi arkadan, yine bu da aynı renk olduğu için önden hani gözükse sıkıntı olmaz. Ben arkadan böyle şu şekilde geçiriyorum. Ve onu buraya gizlemiş oldum. Şöyle biraz genişletiyorum ki alabildiği kadar, çekebildiği kadar çeksin. Hani esnediğinde o ip fırlamasın oradan. Bu şekilde. Şimdi bunları keseceğim uçlarından. Ve bu temizleme işlemini bitirmiş olacağım. İpleri. Evet. Bunları da kesiyorum.
Evet, tertemiz oldu. Evet, şimdi motif birleştirmeyi göstereceğim size. Tek bir yani iki tane motifi birleştireceğim, onu da göstereceğim. Sonrasını tamamını birleştirdikten sonra bitmiş halini yine bu şekilde göstereceğim. Buradaki püf nokta önden böyle muntazam durması için arkadan birleştiriyorum. Tığla değil, tığla da birleştirenler var. Ama ben bu örgü iğnesiyle birleştireceğim. Daha güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Bütün birleştirmelerimde de bu örgü iğnesini kullanıyorum. Gerçekten çok pratik. Zaten siz de göreceksiniz şimdi. Evet. Pembe ile moru, lilayı birleştirelim. Evet. Bu şekilde arka kısımları dışa bakacak şekilde, ön kısımları birbirine bakacak şekilde birleştiriyorum motiflerimi. Bu şekilde. Şimdi şöyle renkli bir ipim var benim. <laughs> Böyle arta kalan bir ip. Başka bir şey yapmıştım diğer kısmıyla. Bu iple birleştirmeyi seçtim ben. İsterseniz siz tek renkle de birleştirebilirsiniz. Ama renkli bir ipiniz varsa harika olur. Yoksa da almanızı tavsiye ederim. Ben de iyi ki kalmış diyorum. Bununla birleştirmeyi seçtim. Evet, bu şekilde iğnemi geçirdim ipe. İpi bir şekilde bırakıyorum. Serbest olarak ucunu ve başlıyorum. Evet. Şimdi şurada gördüğümüz en baştaki nokta. 3 zincir çekmiştik ya bu köşelere. İkinci zincirin içine batarak ilk başta böyle yapıyorum. Diğer kısımlarda öyle yapmayacağım. Tamamen içine batıyorum. Pembenin de tamamen içine batıyorum ve buradan geçiriyorum iğnemi. Evet. Şimdi bu ucu şöyle düğümlüyorum ki burası kaymasın, sökülmesin. <clears throat> Evet. Şimdi buradaki püf nokta birleştirirken, yani ön taraftan güzel durması için benim öğrendiğim püf nokta şu. Şuradaki, görebiliyor musunuz? Şuradaki sadece dış kısımda olan şu ilmeklerin içinden geçeceğim. Şöyle ki, şimdi bu lilanın içinden geçtim. Bir de pembenin dış kısmında Şöyle dış kısmında olan ilmeğinden geçiyorum. Ve bu şekilde iğneyi geçiriyorum buradan. İlk başta şöyle yapıyorum. İğneyi geçirirken hani normal dikiş yaparken de böyle üstüne alırız ya. Bu şekilde onu buraya sabitliyorum. Bu da benim kendim yaptığım bir şey. Yapmaya da bilirsiniz. Devam ediyorum bu şekilde dıştan. Pembenin de dıştaki ilmeğinden geçiriyorum. Buralarda serbest geçiriyorum böyle. Sürekli aynı şekilde geçirme yapıyorum. Evet. Bu ipi de saklıyorum ki daha sonra keseceğim. En azından uçtan bir yerlerden fırlamasın diye saklıyorum. Evet, bu şekilde bir görünüm oluyor arka kısımda. Evet. Şimdi son kısma geldik. En başta yaptığımız gibi ortadaki zincirin içine batarak yapıyorum ki daha sağlam olsun köşe. Daha sağlam dursun. Şöyle yine iğnenin üstüne bir ip doluyorum ve çekiyorum. Sarı ipimizi çekelim gelsin. Evet. Ben yine daha sağlam olsun diye bir kere daha geçiriyorum ve bu sefer iki kere doluyorum üstüne. Ve burayı düğümlemiş oluyorum. Bu şekilde çok basit, pratik bir yöntem olarak. Evet. Önden görünüşü de bu şekilde oluyor.
Bence çok tatlı duruyor. Şimdi böyle yamuk durduğuna bakmayın. Onu ütülediğinizde daha güzel olacaktır. Şu an tabii örerken biraz ipliğin de incelik kalınlık farklılığına göre değişiyor ama hemen hemen birbirine yakın olduğu için bu şekilde kullandım ben. Bir sakınca görmedim. Evet, buradaki ipimizi yine arkadan böyle saklama işlemi yapacağım. İleriye doğru taşıyacağım. Ve oradan keseceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok basit bence. Diğer yöntemler daha zor geliyor bana. Tığ ile yapılan ve kaba duruyor zaten tığ ile yapılınca. Evet. Bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi ben diğer iki motifimi de birleştireceğim. Sonra tekrar geleceğim. İki motifi, dört motifi birbirine birleştirmeyi de göstereceğim. Çok bir fark yok aslında. Ama onu da nasıl bağladığımı görün istiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu iki motifi de birleştirdim ve ikisini birbirine birleştireceğim. Şimdi düz yüzleri birbirine bakacak şekilde böyle üst üste koyuyorum. Pembeyi maviye, maviyi pembeye. Bu şekilde. Böyle bu şekilde birleştireceğim. Evet. Yani aslında daha önce yaptığımızdan çok bir farkı yok. Sadece görün istedim. O yüzden birleştiriyorum tekrar. Belki takıldığınız bir nokta olmuştur. Bu daha uzun süreceği için daha rahat görebilirsiniz. Şöyle yapacağım. Evet. İlk başta ortadaki zincirin ortasına batıyorum. Şöyle bakın içinden geçiriyorum. Sonra şu uçta kalan ipi buraya bağlıyorum. Düğüm atmanızı tavsiye etmem. Bir kere bağlamanız yeterli olacaktır. Tabii ipinizin kayganlığına da bağlı. Bu kaygan bir ip değil. O yüzden bir kere atmam yeterli oluyor. Şöyle şu ilmeklerin dış kısmındaki ilmekten geçiriyorum. Evet. Şöyle. Şunu şuraya kilitleyeyim, dağılmasın. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle geçiriyorum.
Evet. Başka motif birleştirme yöntemleri de var. Şöyle bir şey. Mesela şunları örmeden ya da bunu örüp üstüne bir tane daha böyle bir sıra geçip birbirine aynı anda o sıraya geçerken birleştirilebiliyor. Onu da bir gün bir video çekerek anlatacağım sizlere. Hani tek bir yöntem yok ama onlar daha çok böyle hırka yapımlarında hani kullanılan yöntemler. Hani bunda da kullanılabilirdi aslında ama ben küçük bir çanta yapacağım için tek sıra geçtim bu kısmı. O yüzden bu şekilde birleştirmeyi seçtim. Evet, yine en baştaki kısma geldik. Zincirlerin içinden geçirdim. Bir kere bağladım. Bir kere daha sağlamlaştırıyorum. Bu şekilde düğümledim. Şimdi bu şekilde bunların içinden geçirerek içine gizledim. Umarım gizlenmiştir. <laughs> Gizlenmediyse de zaten çok tatlı renkler olduğu için hiç de kötü durmaz bence. Şöyle ileriye taşıdım birazcık. Evet. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Bu şekilde motiflerimiz birleşti. Evet. Çantanın devamını bir sonraki videomda paylaşıyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.